Selam arkadaşlar, yepyeni bir kaldıraçlı işlem videosunda birlikteyiz. Eğer kaldıraçlı işlemlerde kaybetmekten yorulduysan, bunun nasıl yapıldığını bilmiyorsan senin için bu video altın niteliğinde olacak. Arkadaşlar, BingX borsasında copy trade yaptığımızı daha önce söylemiştik. Neden copy trade yapıyoruz? Çünkü vadeli işlemler hakkında bilgisi olan ancak işlemlere girmeye cesaret edemeyen ya da yanlış girerek zarar eden arkadaşlar var. Tabii ki birçok copy trader var. Gördüğünüz gibi trend olan traderlar, risk sevmeyen traderlar, yükselen yıldızlar, bütün traderlar bölümü var. Yani yüzlerce, binlerce trader var arkadaşlar. Ancak olay burada göründüğü gibi değil. İnsanların geçmişteki işlemlerini incelemek gerekiyor. Sadece hali hazırda olan işlemleri değil, yani 30 günlük işlemleri değil, ömür boyu işlemleri incelemek gerekiyor. İşte ben de sizler için bir copy trade hesabı açtığımı duyurmuş. Bunun için hem mobil cihazınızda hem de masaüstü bilgisayarınızda hemen üst kısımdan Copy Trading'e gelmeniz ve alt kısımdan Copy Trading'i tekrar seçmeniz yeterli oluyor. Hemen buradaki arama kısmına Action Trader yazıyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz üzere sizlere örnek olması için başka bir hesaptan kendi hesabımı kopyaladım. Burada kopyalandı yazıyor ancak sizlerde şu şekilde kopyala görünecek. Peki beni kopyaladığında avantajların ne olur? Arkadaşlar, öncelikle ücretsiz VIP kanalımda benimle birebir görüşebileceksiniz. İşlemler hakkında fikir birliği ya da işlemler hakkında tartışmalar yapacağız. Neden o işleme girdiğimizi, nereden çıkacağımızı, nereden girdiğimizi tüm bilgileri oradan veriyor olacağız. Ve şu anda benim sayfamdayız arkadaşlar. Gördüğünüz üzere burada yaptığım tüm işlemleri görebiliyorsunuz. Bunlar son bir haftalık, 1,5 haftalık işlemler arkadaşlar. Bir adet stopumuz var ve geri kalan tüm işlemlerde şükür ki artıya geçmişiz. Hem de güzel karlar almışız arkadaşlar. %1, %4, %1,97, %15, 8,77, 9,16, artı 16, 18, 7. Yani güzel işlemler almışız arkadaşlar. İşlemlere baktığımızda bir adet short işlemimiz, diğer işlemlerimiz ise long. Genelde Bitcoin ile Ethereum'la işlemler açıyoruz ve 10x işlemler açıyoruz arkadaşlar. Yani risk sevmiyoruz. Düşük risk, yüksek kazancı hedeflemiş oluyoruz. Öncelikle yapmanız gerekeni tekrardan söylüyorum. Buradan copy trade bölümüne gelip mobilde de aynı şekilde hemen buraya Action Trader yazıyorsunuz ve ara kısmına bir kez tıklıyorsunuz. Ardından burada da kar oranımı görebilirsiniz zaten. Şu anda 10 adet takipçimiz, 10 adet kopyalayanımız var. Kendileriyle birebir görüşüyoruz. Onlar da gayet memnunlar. Arkadaşlar, copy trade hesabımı buradan Kopyaladıktan sonra hemen açıklama kısmına bıraktığım yönetici hesabına ben copy trade hesabınızı takip ettim, işlemlerinizi kopyalıyorum, beni VIP kanalına alır mısınız diye yazmanız yeterli olacaktır. Arkadaş size yardımcı olacak ve hızla VIP kanalına alınacaksınız. Kanal tamamen ücretsiz arkadaşlar. Aklınızda herhangi bir şey kalmasın. Hemen buradan kopyala dediğinizde karşınıza bir takım ayarlar çıkacak. Hemen bu bölüme tekrar hatırlatma geçiyorum. Önceki videoda da vardı ama marjin bölümüne vadelideki bakiye miktarınızın ne kadarıyla işleme girmek istediğinizi giriyorsunuz. Örneğin vadeli hesabınızda 500 dolarınız var. Ancak siz her yaptığım işleme 50 dolarla girmek istiyorsunuz. Buraya 50 USDT yazmanız yeterli ve buradan TPSL bölümüne dilerseniz kar oranınızı girebilirsiniz. Varsayalım buradan %50'yi işaretlediğinizde kopyaladığınız işlemimden %50 kar aldığınızda işlemden otomatik olarak ayrılacaksınız. Yani benim kar alanımı beklemek zorunda değilsiniz. Stop loss'ta da aynı şekilde arkadaşlar. Diyelim ki %60 yazdınız. Zarar oranınız %60'a geldiğinde otomatik olarak stop loss noktasına değecek ve sizler de işlemden ayrılmış olacaksınız arkadaşlar. Eğer isterseniz buradan zarar koruması ya da kopya miktarını yazabilirsiniz. Günlük kopyalama miktarını da yazabilirsiniz. Buradan kaldıracınızı, paritenizi dilerseniz seçebilirsiniz. Eğer benim yaptığım gibi kalmasını istiyorsanız bu şekilde de bırakabilirsiniz. Ardından kopyala dediğinizde işlemlerimi otomatik olarak kopyalamış olacaksınız ve ardından bu takipçilerimizin arasına katılacaksınız. VIP Telegram kanalımızda da aramıza katılarak birebir iletişime geçebilecek. Bizler böyle sağa sola çizgi çekerek bir şeyler yapmaya çalışan traderlar değiliz. Trendi takip ediyoruz, haberleri takip ediyoruz, gelişmeleri takip ediyoruz. Tüm bilgilerimizi birleştirip ayrıca indikatörlerden de yararlanıp, tabii ki sadece buradaki indikatörlerden değil, işlemimize o şekilde karar veriyoruz. Yoksa bizler de böyle yüzlerce çizgi çekeriz, buradan gireriz, buradan çıkarız deyip saçma sapan işlemler açarız. Arkadaşlar, kripto paralarla yapılan işlemler zaten risk ve bunlar sadece böyle trend çizgileriyle olabilecek şeyler değil. Haberler, analizler, temel analiz, teknik analiz, teknik bilgisi, bunların tümünü birleştirip işlemleri öyle açmak gerekiyor. Saçma saçma çizgilerle sadece işlem açmak riskli arkadaşlar. Bu bilgisiz insanların işi. Ne yaptığını bilmediğiniz insanları kopyalamayın. Bizleri kopyalamak isterseniz Action Trader olarak sizleri bekliyor olacağız arkadaşlar. Sayfama girdikten sonra önce takip et, ardından kopyala dediğinizde bizi otomatik olarak kopyalamış olacaksınız. Tüm kar zarar dengemizi de burada görebilirsiniz. Şeffaf şekilde arkadaşlar. Gördüğünüz gibi performansımız gayet yüksek. Kar oranımız gayet yüksek. Riskimiz düşük. İşlem geçmişimiz ortada ve takipçilerimiz de hemen burada arkadaşlar. Biz sürekli vadeli de işlemler açıyoruz. Şu anda 34 adet takipçimiz olduğunu görüyorsunuz arkadaşlar. Video açıklamalarında da tüm bilgiyi veriyor olacağım. Ayrıca VIP kanalımızda sizlerle ara ara teknikler paylaşıyor olacağız. Stratejilerimizi paylaşıyor olacağız. Yani Bizi kopyalamış olmasanız bile kendiniz açmak istediğinizde bilinçlice bir işlem açabileceksiniz ya da pozisyonunuzu dilediğiniz gibi kapatabileceksiniz. En azından bilinçli olacaksınız arkadaşlar. Buradakiler ne diye sorarsanız merak etmeyin, çok karışık indikatörler değil. Birisi RSI, birisi MACD arkadaşlar. Teknik analizde kullandığım basit iki adet indikatör ve sadece bunları kullanmıyoruz. Videonun geçmiş bölümlerinde de söyledim. Kendimize göre tekniğimiz var. Kendimize göre kullandığımız göstergeler var. Sadece fizik kurallarına güvenerek işlem açmıyoruz. Biliyorsunuz ki kripto para borsalarında özellikle haberlerin ve bilginin payı çok fazla. Fiyatların düşmesine, yükselmesine büyük oranda etkisi var arkadaşlar. Evet dostlar, bugün sizlere copy trade ile ilgili küçük bir bilgi verdim. Önceki videonun devamı niteliğindeydi. Sizleri copy trade hesabımda bekliyor olacağım arkadaşlar. Ayrıca VIP Telegram kanalımda da bekliyor olacağım. Tüm sorularınızı da orada cevaplıyor olacağım dostlar.